Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda satrançta açılış kısmında yapabileceğiniz 10 tane etkili başlangıç tuzağından bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için videomuzu beğenebilir ve aşağıdaki abone ol tuşundan YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. İlk tuzağımız E4'lü açılışlarda yapılan ve çok klasikleşmiş bir tuzaktır. Mesela siz E4 oynadınız, rakibiniz E5 oynadı. Normal bir şekilde at F3 oynadınız ve rakibinizden ne bileyim at C6 gibi bir hamle bekliyorsunuz en basitinden ya da D6 gibi ya da at F6 gibi Petrov savunmasına götüren bir hamle bekliyorsunuz. Ama rakibiniz zayıf bir şekilde F6 sürüşünü yaparsa normalde bu tuzağı bilmeyen bir insan at C3 ya da fil C4 gibi hamlelerini yapacaktır. Ama burada çok daha güzel bir hamlemiz var. At alır E5. Zaten başlangıçta F6 sürerek hata yapmış olan siyahlar kesinlikle F alır E5 yapmamalı. Çünkü eğer F alır E5 yaparsa bu at fedası neticesinde müthiş bir tuzak var. Vezir H5 şah. Burada iki tane tercih var. Ya rakip siyahlar ya G6 oynayacak ya şah E7, daha doğrusu G6 oynamak. Çünkü G6 oynaması durumunda vezir alır E5, ver şahı, ver kaleyi şeklinde bir hamle geliyor. Eğer fil E7 kapatsa, at E7 kapatsa, vezir E7 kapatsa vezir alır H8 gelecek. Burada genelde ya fili ya da atı kapatırlar. Örnek veriyorum, fili kapatmış olması durumunda vezir alır H8'de bu sefer ata doğru bir baskı kuracağız. Tabii ki bu atı kurtarmanın yolları ya şahı F7 oynayacaksınız ya şahı F8 oynayacaksınız. Eğer şah F7 oynanırsa bu sefer fil C4'ten bir şahlama daha geliyor. Eğer şah F8 oynanırsa da tabii ki burada D4 piyon sürüşü geliyor ve bir sonraki hamle fil H6 olacak. Açmazda bulunması nedeniyle at herhangi bir şekilde H6'yı yiyemeyecek. Peki geri alalım birazcık. Eğer G6 sürmezse şahını E7 oynarsa ne olacak? Bu durumda da vezir alır E5 şah diyoruz. Şah F7'ye kaçması durumunda ise fil C4 oynuyoruz. Yine fil C4 şah hamlesiyle birlikte burada siyahların iki tane tercihi var. Ya D5 sürecek ya da şahını G6'ya oynayacak. B5 sürse de şahını G6'ya da oynasa ikisi de kötü hamleler. Çünkü şah G6 hamlesinden sonra vezir F5 şah, şah H6'dan sonra D4 açarak şah, tek hamle G5 hamlesi, açmaza baskı yapıyoruz. H4 hamlesiyle rakip ne oynarsa oynasın H alır G5'te çifte şah yapacağız. Örnek veriyorum, rakip fil E7 ile G5 piyonu tutarsa H alır G5 çifte şah, tek kaçacak yer şah G7 ve son olarak vezir F7'den matı yapıyoruz, işi bitiriyoruz. Peki rakip bu durumda şahı kaçmadığını düşünelim. Yani şu pozisyonda şahını G6'ya kaçmasında D5 oynamayı tercih etsin. Bu durumda da yapacağımız hamle fil alır D5. Zaten vezir alırsa ya vezirle ya da piyonla alacağız. Rakibin vezirini çok büyük bir avantaj elde edeceğiz. Şimdi şah G6'ya kaçması durumda artık vezir F5 yok. Çünkü fil bu sefer F5'i kontrol ediyor. Bu durumda da yine problem değil. H4 oynayıp H5'ten şah çekiş isteyeceğiz. H5'ten sonra şah kaçınca yine D4'te açarak şah fikirleri var çünkü.
Rakip de büyük ihtimalle H6 oynayıp şahını H7'ye saklamak isteyecektir. Buna da çok güzel bir hamlemiz var. Fil alır B7. Neden fil alır B7 yapıyoruz? Vezir F5'te mat olacak ama fil buna engel oluyor. O zaman fil alır B7 yaparsam fil beni alırsa mat olur. O yüzden fil alır B7 hamlesinden sonra fil beni alamayacak. O zaman ben rakibin kalesini alacağım. Fil alır B7'den sonra fil alamayacak. Çünkü fil alır B7'ye vezir F5 mat olacak. En kötü ihtimalle kale kazanmış olacağız. Bu böyle bir tuzak arkadaşlar. Haydi geçelim ikinci tuzağımıza. İkinci tuzağımız merkez açılışında. İlk tuzağa biraz benzeyen bir tuzak. Merkez açılışı biliyorsunuz E4, E5, D4 hamleleriyle başlayan bir tuzaktır. Rakip normalde siyahlar bunu almalı. En iyi hamlesi bu. Eğer korumazsa yiyeceğiz. Piyonla korursa yine yiyeceğiz. Başka bir taşla mesela atla, fille ya da vezirle bu piyonu tutmaya çalışırsa da süreceğiz zaten. Eğer rakip D6 yerine F6 ile bu piyonu tutarsa çok kötü. Yine alıyoruz arkadaşlar. Yine vezir H5 şah. Yine G6 yaparsa aynı şekilde şah kalelerimiz var ve hücum planımız var. Bu sefer şah E7 oynarsa daha kötü. Çünkü vezir alır E5 şah hamlesinden sonra şah F7 ve fil C4 şah hamlesinden sonra şah G6'ya kaçarsa direkt matımız var. Çünkü D piyonu çoktan sürmüştük biz. Şu anda direkt mat oldu. Peki şah kaçmasa onun yerine D5 araya kapatsa yine mat var. Fil alır D5 şah, vezir yine filimizi alırsa zaten vezir kaybediyor. Şah kaçması durumunda G6 arkadaşlar. Bu sefer yine vezir F5'ten mat yok çünkü fil oraya bakıyor. Onun yerine vezir G3'ten çok güzel bir mat fikri var. Çünkü vezir G3 şah hamlesinden sonra şah herhangi bir şekilde F6'ya kaçamıyor. Eğer şah F6'ya kaçarsa vezir G5'ten direkt mat var zaten. O yüzden şah ikinci kaçabileceği yer H5'e kaçıyor. Buna da fil F7 şah diyoruz. G6 ile araya taş kapatınca vezirle bir şahlama daha yapıyoruz. Şah kaçtığı zaman G4'e bir şah daha kaçınca bir şah daha ve şah mat oluyor. Zaten bu saatten sonra kendiniz düşüne düşüne de bu hamleleri çıkarabilirsiniz. Merkez açılışındaki tuzak da bu şekildeydi. Hadi gelin üçüncü tuzağımıza geçelim. Nuh'un gemisi tuzağı adında bir tuzak var. İspanyol açılışında yapılabilen bir tuzak arkadaşlar. Rakibiniz size İspanyol açılışı yapıyorsa bu tuzağı deneyebilirsiniz. E4, E5, at F3, at C6 ve fil B5 hamleleriyle birlikte şu anda beyazlar İspanyol açılışına giriş yaptı. Burada at F6 devam yolu, D6 devam yolu tercih edilebilir. A6 devam yolu tercih edilebilir. Burada bu tuzakta A6 devam yolu tercih ediyoruz. Fil A4'e kaçması durumunda ise biliyorsunuz burada B5 de yapılabiliyor. Ama erken bir B5 yapmayıp önce bir D6 yapıp sanki piyonumuzu tutuyormuşuz gibi gösteriyoruz. Çünkü rakip atı alırsa biz de alacağız ve piyonumuz boşta kalacaktı. Şimdi piyonumuzu tutuyormuş gibi gösteriyoruz rakibe. Tabii rakip de merkezine bir çare bulmak, aynı zamanda da bu açmazdaki ata bir baskı kurabilmek adına önce D4 sürüyor. Eğer almazsa siyahlar D5 yapacak. Tabii ki de At kaybedecek ama bu durumda siyahların çok güzel tuzağı başlıyor. B5'te önce ver fili diyoruz. Fil B3'e kaçtıktan sonra at alır D4 yapıyoruz. Burada beyazlar diyor ki A diyor at alır D4, piyonla alır, vezirle alır. Tamam, eşitlik var, filim vezirim aktif olur. İyi durumdayım derse at alır D4, E alır D4'ten sonra kesinlikle vezir piyonu almamalı arkadaşlar. Beyazlar gelişimine devam etmeli çünkü eğer vezir alır D4 yaparsa buna C5 hamlesini koyuyoruz. Geçiyoruz. C5 hamlesinden sonra eğer vezir temposuz bir yerlere kaçarsa bir sonraki hamlemiz C4 olacak ve fili düşüreceğiz. Tabii ki beyazlar erken pes etmiyor. Vezir D5'le diyor ki ver kaleyi, eğer sen benim filimi alırsan C4 sürüşüyle ben de senin kaleni alırım diyor. Buna da tempolu bir şekilde kaleyi korumamız lazım. Tabii ki fil E6 hem vezirle kaleyi koruduk hem de veziri tehdit etmiş olduk. Bu durumda vezir yine vazgeçmiyor. Vezir C6'dan bir şahlama daha yapıyor. Fil D7 ile yeniden tehdit ediyoruz. Vezir D5'e kaçtıktan sonra şimdi sıra siyahlarda ve siyahlar muradına erecek. C4 ile fili düşürmüş olacak. İspanyol açılışına karşı Nuh'un gemisi tuzağı bu şekildeydi. Haydi gelin dördüncü tuzağımıza geçelim. Yine vezir gambitinde yapabileceğiniz kullanışlı olan ve turnuvada benim daha önceden denediğim, hatta turnuvanın seri başına karşı gerçekleştirmiş olduğum bir tuzak. Özellikle rakibiniz vezir gambiti oynuyorsa bu tuzağı öğrenmenizde ve denemenizde yarar var. D4, D5 ve C4 hamleleriyle vezir gambitine giriş yapılıyor. Eğer siyahlar alırsa kabul edilen vezir gambiti olacak. Eğer E6 ya da at F6 ile, değil mi? At F6 ya da E6 hamlesiyle piyonunu tutmayı tercih ederse kabul edilmeyen vezir gambiti olacak. Biz kabul etmeyeceğiz. E6, at C3 ile basıyor D5'e. Biz at F6 ile D5'i tutmaya devam ediyoruz. D5'i tutmuş olduğumuz atı açmazı almak için fil G4, düzeltiyorum, fil G5 yapıyor. Burada fil E7 ve fil B4 hamleleri doğal hamleler arkadaşlar siyahlar için. Ama burada çok enteresan bir at B'den D7 hamlesi yapıyoruz. Normalde hatalı bir hamle, neden? Vezirin önünü kapattığı için D5'i tutamıyor vezir. At da açmaz olduğu için D5 tutamıyor. Yani D5 piyonu sadece bir piyon tarafından tutuluyor siyahlar adına. Beyazlar ise iki taşla D5'e hücum ediyor. Yani aslında bir piyon kaybediyormuşuz gibi görünüyor. Ama arkadaşlar belki ilk hamlede bu piyon alınsa da atla bu piyon alınmamalı. Hata olur. Eğer beyazlar aç gözlü bir şekilde C alır D5, E alır D5 sonrasında A ben atla bu piyonu alıyorum, rakip atla alamıyor çünkü vezirini kaybeder deyip de bu piyonu alırsa normalde at alır D5 kötü hamle gibi görünüyor ama burada güzel bir hamle. Çünkü at alır D5 sonrası rakip vezir alırsa fil B4 şahla siz de veziri geri alıyorsunuz. Vezir D2 kapattıktan sonra fil alır D2, şah alır D2 ve son olarak şah alır D8 hamlesiyle bakıyoruz. 1, 2, 3 aletimiz, rakibin ise 2 tane aleti kalıyor. Peki bu aleti nerede kazandık diye sorarsanız arkadaşlar tam da burada kazandık. Rakip bir piyon almıştı, ben de bir piyon almıştım. Rakip bir piyon almıştı, ben at almıştım. İşte burada siyahlar bir alet öne geçmiş oluyor. Vezir gambitine karşı yapabileceğiniz güzel bir tuzak. Haydi 5. tuzağımıza geçelim. 5. tuzağımız olta tuzağı arkadaşlar. Ben biraz sona almışım. Olta tuzağı yine İspanyol açılışına karşı yapılan tuzaklardan bir tanesi. Rakibiniz İspanyol açılışı oynamayı çok seviyorsa bu tuzağı yine öğrenebilirsiniz. E4, E5, at F3, at C6 ve fil B5 ile rakibiniz yine İspanyol tercih etti. Bu sefer A6 tercih etmiyoruz. At F6 varyantını tercih edip E4 piyona baskı kuruyoruz. Tabii ki beyazlar rok yaptıktan sonra burada at alır E4 yok. Çünkü eğer at alır E4 yaparsak rakip kale E1 ile atımızı isteyecek. Atı geri kaçınca da kendi atıyla bu piyonu alabilecek. Piyonu geri alacak. O nedenden dolayı normalde hatalı bir hamle olan at G4 hamlesini yapıyoruz. Normalde burada ne olacak arkadaşlar? Bu hamleden sonra rakip H3 sürecek ve biz atımızı tekrar eski yerine kaçacağız, değil mi? Normalde önemsenmeyen bir hamle ve satrançtaki açılış temel prensiplerine de aykırı olan bir hamledir, değil mi? Çünkü neden? Geliştirmiş olduğumuz bir atı tekrar geliştirmemeliyiz. Ama eğer burada rakip H3 yaparsa burada at F6 dönmek yerine H5 yapıyoruz arkadaşlar. Burada beyazlar tabii ki aç gözlü bir şekilde bu atı almaya çalışırsa H alır G4 yapıp diyoruz ki ver atı, açtım ben kalemin önünü. Burada arkadaşlar beyazlar kesinlikle atını feda etmeli ve siyahların bu atı yemesine göz yummalı. Eğer aç gözlü bir şekilde atını kaçmaya çalışırsa bu örnekte olduğu gibi vezir H4 yapıyoruz ve ver bakalım buralardan matı diyoruz. Tabii ki beyazların bu mattan kurtulmasının tek bir yolu var arkadaşlar. O da F3 sürmek. Çünkü şimdi vezir şah çekmesi durumunda şah kaçı verecek. Biz de burada aceleci davranıp kesinlikle şah çekmeyeceğiz. Önce bir G3 hamlesi yapacağız ve G3 hamlesiyle şahın F2'ye kaçmasını engelleyeceğiz. Ve artık burada beyazlar ne oynarsa oynasın ya vezir H2'den ya da vezir H1'den matı engelleyemiyor. Bu şekilde orta tuzağı İspanyol'a karşı yapılabilir. Haydi gelin 6. tuzağımıza geçelim. 6. tuzağımızın adı Sicilya savunmasında yapılabilen arkadaşlar Sibirya tuzağı olarak geçiyor. Mesela beyazlar E4 oynadı. C5 hamlesinden sonra burada beyazlar at F3 ile yoluna devam edebilirdi. Ama burada Smith-Morra gambitini tercih etmiş ve D4 hamlesini yapmış. Smith-Morra gambiti nasıl oluyordu? C alır D4. Rakip burada vezirle alıp da at C6'dan tempo kaybetmek yerine bir de C3 sürüyordu. D alır C3'ten sonra at alır C3 ve burada arkadaşlar zaten siyahların kesinlikle at F6 yapmaması gerekiyordu. Çünkü buna da E5 piyon sürüşü var. Burada beyazların fikri fillerini geliştirmek, atlarını geliştirmek, kısa rok yapmak, veziri buradan kıynaştırıp kaleye getirip burada açık olan D hattından hücum başlatmak. Burada at C6 oynamış siyahlar. At F3 hamlesinden sonra şimdi bir E6 yapıyor. Bu arada E6, D6, at F6, at C6, vezir C7 hamleleri zaten Sicilya'da Smith-Morra gambitinde siyahların oynadığı normal devam yolları. O yüzden E6'yı niye yaptık demeyin. Zaten normal. Fil C4 hamlesinden sonra burada önce at F6 daha sonra D5 fikirleri var. Doğrudan doğruya D5 olmuyor arkadaşlar. Çünkü rakibin saldırısı daha fazla oluyor. Atla, piyonla, fille. O yüzden önce at F6 daha sonra D5 fikirleri söz konusu. Ama burada siyahlar At F6 ve D5 fikirleri yerine vezir C7 hamlesiyle oynamayı tercih ediyorlar. Burada beyazların en doğal hamleleri aslında rok yapmak. Rok da yapabilir, filin de oynayabilir ama rok yaptığını düşündüğümüz zaman ise şimdi siyahlar at F6 oynuyor. Dediğimiz gibi beyazların vezir E2, fil, daha sonra kale D1 hamleleri mevcut. O yüzden beyazlar vezir E2 oynuyor. Buna da çok güzel bir tercihimiz var arkadaşlar. At G4. At G4 hamlesiyle aslında ne istiyoruz arkadaşlar? Sakince mat istiyoruz gibi görünüyor ama at buna engel oluyor arkadaşlar. Aslında mat istemiyor. Ama beyazların burada H3 gibi çok doğal, çok olası, rakibini kışkışlamaya yarayan bir hamlesi var. Bunu yapmamalı. Kesinlikle kale D1 oynamalı. Ama elimizi vicdanımıza koyalım. Sizce beyazlar burada H3 oynamaz mı? İlla ki oynar. Eğer H3 oynarsa da siyahların çok güzel bir hamlesi var. At D4. Çünkü zaten at atı yiyemiyor, yoksa vezirle mat olur. Zaten arkadaşlar atı yese vezir düştü. Veziri kaçsa mesela nereye kaçacak? Vezir D1'e kaçsın. Bu durumda yine at alır F3 yapıyoruz. Şahı tehdit ediyoruz. Vezir de alsa, piyon da alsa bir sonraki hamlemiz mat olacak. O yüzden burada kesinlikle beyazların yapması gereken hamle H alır G4 hamlesi. Vezirini vermek zorunda. Daha sonra fil alır E2 ile siyahlar vezir öne geçmiş olacak. Sibirya tuzağı Smith Mora gambitinde siyahlarla bu şekilde yapılıyor. Haydi gelin 7. tuzağımıza geçelim ve Lasker tuzağı diyelim. Yine ben sonda bırakmışım Lasker tuzağını. Lasker tuzağı arkadaşlar vezir gambitine karşı yapılan bir tuzak. D4, D5, C4 hamlelerinden sonra siyahlar burada E6 ya da at F6 hamlesini tercih etmek yerine E5 piyon sürüşünü tercih ediyor. Beyazlar bakıyor, aa ben bu piyonu yersem vezirle alır ama bu piyonu yersem hiçbir şeyle alamaz. Bedava piyon var, D alır E5 yapayım derse bu sefer D4 piyon sürüşümüzü yapıyoruz. Normalde burada arkadaşlar E3 hamlesi doğal bir hamle gibi görünebilir ama at F3 yapması lazım. Çünkü eğer E3 hamlesiyle ya o beni alırsa ben de onu fille alırım. Nasıl olsa merkezde bir tane piyonum var. Bunlar duble. Hem duble piyonumu da yok etmiş olurum. Daha sonra E3'ten sonra aldığı zaman vezirleri de takaslıyorum. Rokunu bozuyorum. Sonra fille alıyorum gibisinden düşünüp eğer hatalı bir şekilde E3 oynarsa normalde iyi bir sebep olmadıkça şah çekmemeliyiz. Mutlaka iyi bir sebebimiz olmalı. Fil B4 şah hamlesinin çok güzel bir sebebi var. Arkadaşlar tabii ki burada at C3 kapatması mümkün değil. Fil D2 ya da at D2 kapatacak, ikisinden bir tanesi. Genelde at D2 kapatmazlar filin çaprazı kapanmaması için. Fil D2 kapatırlar. D alır E3 yapıyoruz. Burada A boşta bir tane fil bırakmadık mı? Rakip bizim filimizi yemiyor mu? Arkadaşlar rakip aç gözlü bir şekilde benim filimi yerse bu durumda E alır F2 şah. Zaten şah beni yemez. Eğer şah piyonu yerse çünkü savunmacı ortadan kaldırılmış olur ve vezir düşer. O nedenden dolayı büyük ihtimalle şah E2 oynayacaktır. Buna da gerçekten muazzam bir hamlemiz var. Bakalım fil G4 ile şiş yapacağız ama at buna engel oluyor. O zaman benim bu atı almam lazım. İyi de ben bu atı aldıktan sonra şahı kaçar. Böylelikle herhangi bir şekilde şiş yapma imkanım kalmaz. O yüzden dolayı arkadaşlar rakibe tempolu bir hamle yapmak için F alır G1 at alıyoruz. Şimdi şah E1'e de kaçsa, şah herhangi bir şekilde ya da kale alır G1 de yapsa o vezir düşmüştür. Çünkü kale alır G1'den sonra fil G4, ver şahı ver veziri. Eğer şah E1'e kaçmış olursa da vezir H4'ten şah yapıyoruz. Kapatınca da bu sefer kaleyi düşürüyoruz. Sadece kaleyi de düşürmüyoruz çünkü fileyi kapattıktan sonra bir de kale alıyoruz. Çifte şah tehditlerimiz, mat tehditlerimiz çok yoğun bir baskı altında. Beyazların şah kanadı tamamen yok olmuş durumda. Haydi 8. tuzağımıza geçelim. Legal tuzağı arkadaşlar. Hepimizin bildiği bir tuzak. E4, E5, at F3, at C6 ve fil C4. İtalyan açılışında yapılan bir tuzaktır bu. Rakip at F6 ya da fil C5 gibi doğal devam yollarına girebilir. D6 da yapabilir. Tabii ki pek tercih edilmeyendir. Çünkü filin çaprazını kapattığı için D6 kötüdür ama diğer filin de çaprazını açtığı için tercih edilebilir. At C3 ile yolumuza devam ediyoruz. Gelişimimize bakıyoruz. Fil G4 ile atımızı açmazı aldığında ise önce bir H3 ile rakibi bir test ediyoruz. H3 yiyecek misin kardeş? H5'e mi kaçacaksın? Burada normalde yemesi lazım eğer fil H5 gibi hatalı bir hamle yaparsa. Burada beyazların çok güzel bir tuzağı var. At alır E5. Allah Allah. Vezir gitti. Hadi vezir gitmese at gitti. At gitmiyor gerçi çünkü vezir alır H5 yapıyorum. Bir piyon kazanıyor beyazlar. Burada eğer siyahlar aç gözlü bir şekilde veziri alırsa beyaz oynar, iki hamlede mat yapar. Fil alır F7. Şah E2'den sonra at D5 ve legal matı dediğimiz klasik mat türüne geçiyoruz. Haydi 9. tuzağımıza geçelim arkadaşlar. Yine ilerletmişim. 9. tuzağımız Budapeşte açılışında yaptığımız Budapeşte tuzağı. D4, at F6 hamlesinden sonra rakip C4 ile vezir gambiti yapmaya çalışırsa ki vezir gambiti yapan rakiplerinize bu tuzağı işletebilirsiniz. Bu durumda E5 ile Budapeşte açılışına giriyor siyahlar. D alır E5 durumunda normalde at G4 oynanır değil mi? Neden at G4? At G4 oynayıp buradaki E5 piyonu istenir arkadaşlar. Ama burada at G4 yerine at E4 oynuyoruz. Aa diyor beyazlar, ne güzel, benim piyonum herhangi bir şekilde tehdit edilmedi. Dur o zaman ben hem at F3 oynayayım, hem piyonumu peşin peşin korumuş olayım, hem de atımı geliştirmiş olayım deyip at F3 oynarsa bu durumda D6 piyon sürüşü yapıyoruz. Siyahların fikrine eğer alırsa fille alacağız ve gelişime bakacağız arkadaşlar. E alır D6, fil alır D6 hamlesinden sonra burada normalde at D2 oynanmalı. At B'den D2 oynanmalı. Niçin? Bu merkezdeki at can sıkıcı bir at çünkü. Ama burada rakip yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Belki biraz zor bir ihtimal ama yaparsa değerlendirin. Hani G3 oynayıp fil G2'den bu atı istemeye çalışıp da bir G3 hamlesi yaparsa bu şekilde hani fili geleceğim, atı isteyeceğim gibisinden bu durumda at alır F2 çatal hamlesi var. Ya hocam olur mu? Şah yemiyor mu? Bu nasıl çatal? Zaten şah yemezse ya vezir alacaksınız ya kale. Bunda problem yok. Ama eğer şah atı yerse vezirin konumuna, filin gidişatına bakın. Açarak saldırı yöntemiyle fil alır G3 şah. Şah kaçıp da arkaya vezirini koruyamıyor çünkü fil var. Şah fil aldıktan sonra vezir kazancıyla Budapeşte açılışında böyle bir tuzak yapabilirsiniz. Ve geldik 10.
Son tuzağımıza, Sicilya açılışına karşı yapılan zehirli piyon tuzağı. Çok klasik bir tuzaktır arkadaşlar. Çok fazla yapılır. Ben de maçlarımda birçok defa denedim. E4 C5 ile Sicilya'ya girdi. At F3 normal devam yolu. D6 varyantını tercih ediyor ki E6 oynayabilir. At C6 oynayabilir klasik. G6 oynayabilir Dragon varyantı. Hepsini oynayabilir. D6 varyant tercih edilen bir varyant. C3 ile D4 piyon sürüşü istiyoruz. At F6 ile piyona baskı yapınca da o piyonu alması hiç uygun değil arkadaşlar. Biz normalde bu piyonu tutamaz mıyız? Tutabiliriz ama tutmuyoruz ve fil E2 oynuyoruz. Artık bu piyonu alamaz. Çünkü eğer bu zehirli piyonu alırsa vezir A4 ver şahı ver atı, fil D7'den sonra vezir alır E4 ve aynı zamanda B7 piyonunu da tehdit etmiş olur. Beyazlar henüz 6. hamlede bir alet kazanarak oyuna başlamış olur. Arkadaşlar sizler de yorumlara bu açılışları daha önceden deneyip denemediğinizi, maçlarınızda kullanıp kullanmadığınızı, kullandıysanız başarılı olup olmadığını veya bundan sonraki maçlarınızda eğer uygularsanız başarılı oldu hocam ben de bunu uyguladım dediğiniz maçlar varsa onları yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satrançla yönelen olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.